Hayır demeyi bilmek, evetlerinin ne olduğunu bilmekten de geçiyor. Bana iyi gelen şey ne? Ben onu alayım. Bana iyi gelen şeye evet demeyi bilmeliyim.
Yani sadece veto etmek değil.
Değil. Hani bana evet bana e, her iyi gelecek şeye de hayır dememeliyim.
Evet ve hayırın da dengesi var.
Yani burada bunun altında da biraz değersizlik yatıyor. Değersizlik şeması var. Yani ben onu kendime değer görmüyor olabilirim. O yüzden evet diyemiyor olabilirim.
Ee,
Kendime çek, daha çok çekiliyorum. Kendi sınırlarıma çekiliyorum.
benim etrafımda gözlemlediğim, sosyal medyada da e, son dönemde sıkça denk geldiğim, biraz şakayla karışık <clears throat> şöyle bir deyim var. Seyit onbaşı olduk. Her şeyi yüklendik. Her şey bizim sırtımızda. Her şeyi biz yapıyoruz. Bu birazcık şikayet etmek. Yani Seyit onbaşı olduk sözünü e, şikayet etmek, dert yanmak için söylüyorlar. Ama birazcık e, derinine indiğimde şunu görüyorum. Görünmek istiyorlar. Her şeyi yaparak görünür olmak. Her şey bizim sırtımızda ve bir bayrak sağlıyor. Ben buradayım. Her şeyi yaptım. E, bir envanter çıkartıyor aslında yaptıklarına dair.
Hı hı.
Ama orada bir mağduriyet var. Yani mağdur olduğunu ifade eden bir dille o envanteri sunuyor.
Gücü o şekilde elinde tutabiliyor.
Evet. Yani sadece bir sırtına yüklenenden fazlasını da bazen alıyoruz.
Evet.
Hani e, yapmak birine iyilik yapmak sadece ona iyilik yapmak olmayabiliyor bazen. Onu kendinize gebe bırakıyorsunuz. Alma verme dengesinde bunlar da var.
Hı hı. Evet, yani bunlar e, bozulmuş oluyor senin anlattığın örnekte.
Evet.
Şimdi bazen hani sınırlar dedik ya e, değişkenlik gösterimi mizaçlara göre e, mesela bazı sınırlarda çit olabilir, kapısız. Hani çok sınırlı iletişim kuran insanlar. Bazıları işte çit koyar ama kapı takar. Hani oradan komşu bahçeyle de işte hani ben portakal, bende portakal ağaçları var. Şu kadar portakal e, komşu al senin için hazırladım derken ya benim de limona ihtiyacım vardı ama hani bahçemde e, limon yok ne yazık ki deyip ondan gelecek limonu da a, kabul edebilme. Yani alma verme dengesinde olma, kendini orada tutabilme hali. Ee, işte bu kendine e, neyin iyi geldiğini, neyin kötü geldiğini bilmekle de ilgili, kendi bilmekle ilgili.